Yine canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Heh, buldum. Bana bak. Sen evlatlıksın ha. Artık bu gerçeği bilmen gerekiyor. Ya abi ne diyorsun ya? Seni çöpte bulduk biz. Sonra eve getirdik. Ya. Baba, ben evlatlık mıyım? Evlat seçecek olsak seni mi seçerdik? <laughs> Ulan ne komik adamım ya. <laughs> Lan dürümü niye yarım bıraktın? Doydum çünkü. Onu da ye bak. Erkenden acıkırsın yoksa. Yok. Sen ye yemek istiyorsan. İyi tamam. Of, karnım acıktı ya. Keşke dürümü yarım bırakmasaydım. Ne güzel yerdim şimdi. O ne la? Şuna bak, yere kek atmışlar. Yiyecek yere atılır mı hiç? Ne insanlar var ya. Dur kaldırayım bari. Lan yemeğimizi ver! Lan! Tamam, alarmı da kurdum. Çünkü yarın erken kalkmam lazım. Güzelce uyuyayım şimdi. Pişt, uyuyor musun? Evet. Ha, şey diyecektim. Ya hatırlıyor musun, bundan 4 sene önce hoşlandığın kızın yanında yanlışlıkla osurmuştun. Ne kadar kötü kokmuştu ya. <laughs> Çok sıcak, çok. Piştim ya. Ne zaman bitecek bu sıcaklar? Hiç esmiyor bile ya. Neyse. Bari biraz şöyle durayım. Oh, duvar soğukmuş. Ha. Ne yapıyorsun la? Duvara tutunuyorum. Çok soğuk. Güzel. <clears throat> Biri mi var? Alo. <laughs> Müsait mi? Dolu. Ha pardon.
Ay aşkım, bir tane adam vurdum.
Yerim seni karım.
Kocam.
Karım.
Takımı da benim kocam taşıyor ya.
Herhalde yavrum. Biliyoruz bu işi.
Ay aşkım öldüm ya.
Dur aşkım, şimdi ben senin intikamını alacağım.
Ya kocam.
Arkadaşlar biraz oyuna odaklansak olur mu?
Sana ne ya? Kıskandın mı?
Kanka sınavda kopya verirsin değil mi? Tabii veririm kanka. Ama ilk önce ben bir yapayım, ondan sonra sana gösteririm. Tamam mı? Tamam çok sağ ol.
Kanka. Kanka. İlk soru ne? Kanka. Kanka. İlk soru. Lan oğlum sussana. Hoca duyacak. Daha sınav yeni başladı. Yapayım soruları göstereceğim. Bekle biraz. Kanka. Peki ikinci soru ne kanka? Kanka. Lan daha ikiye gelmedim ki. Fikri, ne fısıldaşıyorsunuz orada? Getirin kağıtlarınızı buraya. Kanka şu gözlüğü bir çıkarsana.
Neden?
Çıkar ya abi. Ben de bakacağım, merak ettim.
Of, iyi al.
Oğlum gözlük sana çok yakışıyor ya. Sen gözlük takmaya devam et. Kanka sen bununla nasıl görüyorsun ya? Oo çok fena.
Gözlerim bozuk çünkü ben net görüyorum.
Peki bunu takmazsan görebiliyor musun?
Bulanık görüyorum.
Anladım kanka. Of ulan uykum var ama açlıktan uyuyamıyorum ki. Neyse kalkıp bir şeyler atıştırayım bari. Ulan bu sefer de çok yedim ya. Karnım şişti, uyku tutmuyor. Oho, sen ne kadar büyümüşsün ya. Ben senin bebekliğini biliyorum, bebekliğini. Hey gidey. Kaça gidiyorsun şimdi sen? Ben Derslerin nasıl? İyi. Bitti mi sınavların şimdi? Bir. Notların nasıl? Bizim oğlan hep 100 alıyor ha. Okulun ne zaman bitecek ya? Okulu. Kız arkadaşın var mı senin? Kız arkadaşım. Üniversitede ne okuyacaksın? Enişte bayram harçlığı verecek misin? Biz kalkalım artık. Niye durduk baba? Köy yoluna girdik. Buradan araba falan geçmez. Hadi gel sen kullan. Gerçekten mi? Yaşasın. Allah senin belanı versin, tamam mı? Sana araba veren kafama sokayım kafama.
Heh, oğlum geldin mi?
Yok anne, yoldayım daha.
Ne?
Yok bir şey.
Oğlum içeri girmeden fırına gidip iki ekmek alsana.
Ya anne dışarıdaydım, niye telefonla arayıp söylemiyorsun?
Unuttum oğlum, al işte.
Of tamam ya. Oho, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Geçin geçin. Hoş bulduk. Hoş bulduk abi, ne haber, nasıl? Misafir mi geldi? Oh, kimseye görünmeden odama gelebildim. Ya of ya. Acaba iğne mi yaparlar, ilaç mı verirler? İnşallah iğne vermezler ya.
Oğlum, kimliğini aldın değil mi?
Hı? Unuttum.
Allah senin belan. Heh, üstüne tam oldu. Hadi güle güle kullan.
Teşekkürler baba. Bu bana küçük geliyor artık. Al sen giy. Of tamam. Zaten hep eskilerini giyiyorum.
Ya park park diye ağladın, bizi bu sıcakta çıkardın dışarı. Oyuncaklar şimdi ateş gibidir. Gel eve gidelim, akşam geri geliriz. Of, sana ne ya? Ben oynamak istiyorum. Bıktım lan senden. Asıl ben bıktım lan. Yürü git lan yanımdan. Asıl sen git lan. Gitmiyorum lan. Ortaya da bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi geçmeyeceksin. Sana ne lan, geçerim. Geçmeyeceksin lan. Geçeceğim lan. Geçmeyeceksin. Lan niye ağlıyorsun?
<laughs> Annem yok.
Ya markete falan gitmiştir. Gelir birazdan. Ağlamasana. Allah Allah. Has ya.
Kimden öğreniyorsun sen böyle küfürleri ha? Abinden mi öğreniyorsun?
Ya bu kumanda niye çalışmıyor? Ben böyle işin ızdırabını.
Kanka amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ne? Amcam fotoğraf çekilmek için çağırıyor. Ulan ne dedi şimdi bu, anlamadım ki. Müziğin sesi de öyle yüksek ki sanki içimde çalıyor. Hiçbir şey duyamadım. Neyse ya, anlamasam da gülümseyip kafa sallayayım bari.
Oğlum şu telefon elinden düşmek bilmiyor. Gözlerin bozulacak. Bırak artık şu telefonu. Hı hı, evet öyle yapmış. Ay sorma sorma. Ben de söyledim. Yok yok, onun kaynanası zaten çok gudubet.
Anne, sınıfımdan bir çocuk sürekli bana vuruyor.
Yarın hemen gidiyorsun, öğretmenine şikayet ediyorsun, tamam mı?
Bak şimdi ben sana bir hareket göstereceğim. Yarın git onun ağzını burnunu kır. Tamam mı? Tamam abi. <laughs> Baba şu videoya baksana ya, çok komik.
Kim bu?
Baba tanımazsın sen ya.
Kimin oğlu bu?
Baba fenomen bu, tanımazsın sen.
Bitti. Bu kadar mıydı?
E bu kadar işte.
Lan git saçma sapan işlerle uğraşacağına ders çalış.
Beyler herkeste mikrofon var mı?
Selam, herkese iyi oyunlar.
Aha kız. Selam. Nasılsın?
İyiyim, sen?